Ay, pilav ne güzel koktu.
Hayri öğretmişti.
Yavrum ben çıkıyorum.
Tamam.
Aa, ne yapıyorsunuz? Ne gerek vardı yavrum? Biz yaparız yemekleri.
Ay aşk olsun Gülcihan Hanım, ne olacak? Şimdi döndüğüyle tako da yok ya. Onlar gelmeden halledeyim dedim.
Allah Allah. Ellerine sağlık yavrum. Zahmet etmişsin. Döndü bak.
Hay Allah, siz niye zahmet ettiniz? Nalan Hanım, ben hemen hallediverirdim.
Tamam döndü, bir şey yapmadım zaten. Ne yaptınız? Dağıttınız mı kıyafetleri?
Allah razı olsun. Hepsi çok mutlu oldular.
Çok şükür. E hadi kolay gelsin madem. Ben gidiyorum. Oh.
Aa,
Ah Gülcihan Hanım, iyi misiniz?
otur Allah aşkına otur. Bak
Gülcihan Hanım,
Ay ay ay.
şimdi ya.
su vereyim. İyi misiniz? Bir oturun.
Yok bir şey. Başım döndü biraz.
Ay bir, bir şey su verin.
Ay.
Su
Sağ ol.
Oh.
İçiver bunu bakayım.
İyiyim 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 merak etmeyin. Tako söyle arabayı hazırlasınlar, ben gideceğim.
Ben bırakırım sizi.
Yok evladım ne gerek var, ben kendim giderim, hiç gerek yok. İyiyim şimdi.
Yok olmaz, ben sizi böyle bırakmam. Ben sizi götürürüm. Bekler sonra geri gelirim. Bir durum olursa da doktora gideriz.
Evet vallahi ne olur yani, Allah razı olsun. Zaten bu kaçıncıdır oluyor. Hala doktora gitmedin hanımım ya.
Abartma döndü. Alt taraf herkesin başına gelebilecek basit bir baş dönmesi, Allah Allah.
E daha önce niye söylemediniz ki bize? Siz burada iki dakika bekleyin. Ben üzerimi değiştirip hemen geliyorum.
Allah Allah döndü.
Sağ olun. Ama ne?
Geçti işte bak, yok bir şey.
Azıcık biraz daha su içiver hadi.
Yahu ben gider dönerdim.
Ay aşk olsun Gülcihan Hanım. Olmaz. Aklım sizde kalırdı yoksa.
Yavrum benim.
Hadi buyurun. İyisiniz değil mi Gülcihan Hanım?
İyiyim yavrum iyiyim. Zaten iyiydim. Vallahi sen de akşam trafiğine kaldın. Ben gider dönerdim çocuğum.
Ay yok canım, hiç önemli değil. Vallahi ben halimden memnunum. Hava değişimi oldu, iyi geldi bana da.
Selen arıyor. Efendim yavrum? Aa, sen arkadaşlarına dışarı çıkacaksın. Yok yavrucuğum yok, ben niye bir şey söyleyeyim? Bilakis memnun olurum. Ne münasebet. İşte ben de yoldayım. Derneğe gidiyorum.
Yok, Nalan'cığım bırakıyor beni. <laughs> Yok yavrum, o öyle istedi, ben de onu kıramadım. Tamam çocuğum, merak etme. Hadi yavrum, dikkat et kendine, öptüm. Hadi anneciğim. Kolejden arkadaşlarıyla dışarı çıkacakmış da onu haber vermek için aramış.
İyi yapmış. Ne zamandır evdeydi o da.
Evet evet, çıksın biraz bakalım. Aa, Sedat arıyor. Ee, geleceğini haber verecek herhalde.
Hı, olabilir. Efendim Sedat.
Nalan neredesin sen?
Gülcan Hanım'la şimdi yoldayız. Onu derneğin toplantısına götürüyorum.
Ya niye sen bırakıyorsun ki? Konaktaki şoförler işi mi bıraktı?
Yok yavrucuğum yok. Ben şoförle gidip gelecektim de Nalan kızım yok anneciğim dedi, ben seni bırakırım dedi. Ben de onu kıramadım. Oğlum öyle oldu.
Ya iyi tamam ya iyi yapmışsınız. Ne kadar sürer işiniz?
Bir beş dakikamız falan kaldı herhalde. Geldik sayılır.
Evet evet, toplantı da bir saat falan sürer herhalde.
Tamam işte biz bir buçuk saate falan evde oluruz.
Bir sıkıntı yok değil mi? Siz benden bir şey saklamıyorsunuz değil mi?
Ay yok Sedat. Öyle karar verdik bana da hava değişimi olsun diye ben istedim yani. Bir, bir problem yok merak etme.
İyi tamam. Tamam dikkat edin kendinize. Evde görüşürüz.
Görüşürüz bay bay.
Görüşürüz yavrum, bay bay. Nalan'cığım, vallahi Allah günahlarını affetsin. Bu Canan göçüp gittikten sonra sanki Sedat biraz adam oldu ha, ne dersin?
Öyle hakikaten.
Ay Allah nazarlardan saklasın yavrum. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Ağzınızın tadı bozulmasın inşallah.
Amin. Siz geçin ben de bir park yeri bulup geliyorum hemen.
Tamam yavrum. Hadi bekliyorum seni.
Tamam.
Bana da sürpriz bir toplantı çıktı. İki saate kadar evde olurum.
Tamamdır. Hayri ne işin var burada? Ne yapıyorsun sen? Beni mi takip ediyorsun? Allah Allah.
Ee, Nalan'cığım yavrum, e, seni merak ettim ben. Arabayı park edeyim hemen geleceğim dedin. Epey de vakit geçti. E, aradım ulaşamadım yavrum. Ben şimdi toplantıya geri dönüyorum. Mutlaka beni haberdar et bak. E, merakta kaldım. Hadi çocuğum. Hadi anneciğim bay bay.
Ya sen kapıyı niye kilitliyorsun? Ne yapacaksın? Beni alı mı koyacaksın?
Yo, konuşacağız. Ondan sonra ne yapmak istiyorsan yaparsın.
Bak sen aklını kaybetmişsin. Böyle olmaz diyorum ya. Bu mu bulduğun çözüm? Böyle mi düzelteceksin her şeyi?
Ya neyin düzelip düzelmeyeceği umurumda değil. Tamam, sakin ol, korkma. Bir şey yok. Sadece birazcık konuşacağız diyorum. En azından bana da hakkım vardır ya.
Bak beni bir şekilde bulacaklardır bizimkiler. Sen başını belaya soktuğunla kalırsın Hayri, yapma. Bence hala kurtarabiliriz. Ee, şey derim ben, ne bileyim sahile yürüyüşe gittim derim. Öyle kafam attı, tek başıma kalmak istedim falan derim. Bir şey derim. Ne olursun yapma bak. Gerçekten kimseye hiçbir şey anlatmam. Ee, bence benim hemen hemen bir şekilde gitmem lazım.
Yemeğe de kalsaydınız Gülcihan Hanım. Böyle olmadı ama.
Hiç sorun değil. Zaten alınması gereken kararları aldık. Yemeği başka bir akşam yeriz. Siz ne olur üşümeyin, içeriye girin.
Tekrar sağ olun geldiğiniz için.
Siz de sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Alo döndü.
Efendim hanımım?
Nalan geldi mi eve?
Yok hanımım, gelmedi daha.
Allah Allah, gelmedi mi? Ya birdenbire ortadan kayboldu, sırra kadem bastı sanki.
Allah Allah.
Ya gelir tabii canım, gelir muhakkak gelir de. Ee, işte ben biraz telaşlandım. Sen kimseye bir şey belli etme de ortalığı velveleye vermeyelim. Ee, ben eve geliyorum zaten şimdi. Hadi hadi kapat, kimseye bir şey belli etme. Hadi kızım, görüşürüz.
Sağ olasın.
İyi akşamlar.
Ha, iyi akşamlar anneciğim.
Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Sağ ol. Gülcan neredesin ya? Yani bak açlıktan geberdik. Onun için bekleyemedik seni ya. Başladık biz.
İyi yaptınız Rafet'ciğim, afiyet olsun. Dernekteydim işte, toplantı için çağırdılar. Toplantıda uzayınca yetişemedim, kusura bakma.
Ya biliyorum ya, biliyorum. Şaka yapıyorum. Takılıyorum ben sana Gülcan.
Afiyet olsun.
Ya.
Hoş geldiniz Gülcihan Hanım.
Hoş bulduk.
Ee, Nalan nerede?
Ee, Nalan bugün beni e, derneğe kendi bırakmak istedi arabasıyla. Çok ısrar etti. Sağ olsun. E, sonra gittik işte derneğe. Ben arabayı park edeyim yukarıya çıkarım dedi. Bekledim, gelmedi. Merak ettim, indim aşağıya. Göremedim kendisini. Telefon ettim açmadı. Mesaj yolladım cevap vermedi. E, inince arabasını da göremedim. Vallahi meraklandım. Apar topar buraya geldim işte.
Hay Allah, nerede bu kız?
Başına bir şey gelmiş olmasın sakın vallahi. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar yavrum.
Yok, cevap vermiyor.
Allah Allah.
Bir sorun mu var?
Nalan yok. Telefonla arıyoruz. Telefonda cevap vermiyor.
Billur'u mu arasak yavrum? Ha, Billur'un numarası var mı sizde?
Var.
Belki o biliyordur. Allah.
Açmıyor Nalan, açmıyor.
Allah Allah.
Billur da mı cevap vermiyor?
O da açmıyor.
Ne oldu yahu? Sanki birdenbire ortadan yok oldu bu kız.
Acaba biraz sakin mi olsak sonuçta? Yani koskoca kadın belki öyle bir gezmek tek başına bir kafayı toparlamak istemiştir.
Rafet Bey, acaba polise mi haber versek?
Yok sen Nalan'ı bir daha ara. Bir daha ara Rafet. Allah aşkına ne olur hadi.
Ya Gülcan arıyorum açmıyor. Arıyorum açmıyor yani.
Sedat'ı mı arasak acaba biri?
Hah ara sen ara. Bak biz arabadayken arayıp ben birazdan iş yerinden çıkıyorum demişti. Belki buluştular falan ne bileyim bir. Ara işte ya, karısından haberi vardır belki.
Günlerdir sana ulaşmaya çalışıyorum. Senin yanında olmaya çalışıyorum. Bir sürü saçma sapan şey yaptım farkındayım. Hiç kendime yakışmayacak davranışlar yaptım, bunun da farkındayım. Onun içindir ki kimsenin olmadığı bir yerde böyle konuşmak için böyle bir şey oldu zaten. Buna rağmen benim konuşacak bir şeyim yok, söyleyecek bir şeyim yok diyorsan
Yapma artık bunu. Ne olur yapma. Her şey bitebilir. Seninle benim aramda olan şey de bitti. Yani anlatmaya çalışıyorum.
seni seviyorum hala. Sensiz başaramam. Başaramıyorum. Yapamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Peki ya sen? O zaman sen de benim gözlerimin içine bakmayıp beni sevmediğini söyle.
Sevmiyorum.
Tamam git o zaman. Git.
Gidemiyorum.
O zaman sen de beni seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.